Günaydın çocuklar. Günaydın like hocam. Hey, Hayırdır bugün iki tane Barbie görüyorum. <laughs> Barbie mi Allah aşkına hocam? Allah aşkına öğretmenim bunun Barbie'sine bakın ya adam. Barbie'yi bırakır mısın? Hayırdır bu tema? <laughs> Gözün düştü. <laughs> öğretmenim benimki daha pahalı. Bakın gözleri Gözlüğün... bile oynuyor bakın. Bakayım. Gözlüğüm nereye gitsin? Barbie'nin gözü yerlere düştü. Aa! Arkada bir de Ken var. <laughs> evet, ben Ken'im. Ay, hocam bacağımı mı vurdu? Kim vurdu ya? Hay bugün sınıfımda Barbie ve Ken mi var? Barbiler ve Ken ama hangisi <laughs> gerçek Barbie onu bilmek istiyorum. Hay, bilmiyorum. Var mı bundan? Ne alaka ya? Benim daha çok güzel eşyalarım var. Bakın hocam. Ay, ey, ay Ken bunların hangisi gerçek Barbie sen biliyor musun? Evet, bilmiyorum ki. Ay ikisi de birbirine çok benziyor. Her şeyleri de var. Evet. Evet. Nasıl Her çözeceğiz? Barbie Ay ha, bayağı hazırlıklı gelmişsin Barbie. Kora. Bak bak Pembe. bak bak bak. Benim bak. de rujum var. Ay, var pardon. Bu yüzük, yüzük neyli Barbie? Barbie'li. Ooo. Kiko. Kiko gloss gelmiş. Hocam evet, bu da gloss yalnız. Evet, evet o da gloss pembeş pembeş. <laughs> Barbie. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Evet kızlar buradan bizi çok seven Hatice, Lina Özgür ve Lina'ya kocaman bir selam söyleyin bakayım. Sizi çok seviyoruz. İyi ki varsınız. Bak sen bunu neresi dandık ya? Ben başladım, ne alaka biz onu... Bakma bıçak mı Pritz'le be. Hocam bak bunlar normale benzemez ha. ha tırnak makası mı Barbie'li? Evet. Ne bileyim yani hocam. Çocuk törp yapıyor demek ki Zeynep. Evet, ben Aa, ben Zeynep ben... nedir? Pardon Barbie. Aa, Zeynep kim ayol? <laughs> Aa, kim Zeynep? Ken, Ken sen bir şey getirdin mi? Bunlar bir sürü bir şey getirmişler. Hocam, hocam ben sakin... Atari getirdim. Evet. Aa, kendi gitti. Aa, mavi getirmiş. hocam. hocam. Telefonun bile pembe. Senin var mı pembe? Pembe olmasına gerek var mı? Barbie'sin. Ha! <laughs> Daha iyi. <laughs> Hocam bu Barbie değil ya. Sahte bu. Ya ne alaka? Barbie Ben de Barbie. sen de sahtesin. Ya bir kere her şey dandik oluyor. Bunun neresi Barbie? Hayır neresi dandik? Gayet kaliteli. Su dandik. Telefonu dandik. Bayılacak şimdi. <gülüyor> <gülüyor> Hocam Aa! <laughs> aa bak. Ben dik deden Ko çocuk komple set çıkardı. Komple set setin 3 tane şey var Allah Allah. Tamam, hepsi Şene Barbie. Selam yok. İzik. Ne yapayım Hava attı gibi. Benim çocuk daha ucuz bu. senin golusun kaç para ay, ay? Çok havalı bu. Nicki golosu almış, görmüşsün. Kitap golosu almış. hocam bunun içinde çok tatlı şey var. Ay, ne var? Şimdi düştü. Annick çünkü o yüzden düşüyor. <laughs> Bak benim Barbie'm hocam, Barbie'me bakın. Hiranur senin barbini çok güzel ya. <laughs> ya hocam. Pardon, pardon. Aa, o senin. Hiranur nereden çıktı? Hocam çantamdan eşyalarımı tuzluyor. Böyle bir şey yapma tabii ki Hocam, hocam bu benim canlımı duruyordu. Ay görmedim ben o ara. Böyle şey. Nasıl diyor hocam? Hocam bu burada Neyse. Bir de şey biliyor. O gloss da önem. Aa, bu da benim. Ya bırak. Hocam benim. Hocam ne Ay çok güzel Barbie'ne bir yastık getirmiş. Kadife kadife bir getir bir bakayım. <laughs> Ay çok güzel yumuşacık. Hocam. Senin var mı kelle yastığın? Yok. <laughs> Ama Hocam. bunların Barbie tartışması benim Canımı sıkmaya başladım. Bence de yani bunlar nasıl yapacağız Enes? Ay pardon Enes dedirken. Hocam hemen içindekini gösteriyorum. Ha Göster bakayım. Ne oluyor burada Barbie ve e, Barbie pardon Barbie, Barbie şeyi var. Aaa <laughs> oh, köpek. Çok tatlı. Ne ya öyle mi? kuduran Barbie mi olur Allah aşkına? Benim sakinliğime bakın. Bunun kuduruklarına bakın. <laughs> Çok sinir etti sen onu biraz ben o yüzden. Ben şey yapmadım kendi kendine kudurmuyor. Her şey bak ucuz ya. dedin dandik dedin. Ama öyle. <gülüyor> <gülüyor> bak, bak dondu kaldı gelin. Saçın bir kere çok uzun. Çok kısa bak benimkinin saçına. bir de bak bir sarışın olur ya. E senin ne alaka? senin alaka? Senin saçın da kızıl? Kızı mı benim saçım hocam? Hayır, yani kestane. Testane sarı değilsin ki sen de doğru söylüyor Ne alaka ya? Çok alaka Barbie oyuncakları sarışın olur abiciğim. E bu, da alaka, bu da Barbie. Bak. Ama bu da var. ama bu esmer bir kere. Üstünde Barbie yazıyor. Ne ya? ya. E Barbie kimin izlemediniz, Barbie. izlemediniz Barbie. mi sarışın mı Üç ya? Üçlü hayır. Evet evet. Hep ha hayır. Polisime. Üçlü bile... yapmıyorum ki ben Barbie Siz... siyah olmaz diyorum. Hocam üzerine. Siyah olmaz diyor ya. Esmer pardon. <laughs> Allah Allah. Ya ben. Şey şey yani, ya bizde beyaz. Bakın he. Ne oldu bugün? Aa, Barbie'ye bakın hocam. Hocam ya. Her ki dağıtmış ya. Özellikle O parmağındaki yüzüğü de ben verdim. Ya bu da her şeyi o vermiş ki ya. Ay! Ay. Of çok güzel. Bakın kete bak. <laughs> aynı yüzükten almış. Bilmiyorum bir kere de aynı geldiğimiz <laughs> için. Bir şey <laughs> Çocuklar. Artık yetmez mi? İyi gösterdiniz. Hadi. Gelmez, ne göstereceksin? Ooo <laughs> <laughs> pembe bir oje. Pişikte parlayan hocam bu. Oje. Gördün mü? <laughs> bu da pembe olmuş. Ay ışıl ışıl. <laughs> Gördün mü? Ya burası okul okul makyaj malzemesi getirmeye yeri değil. Getirseydim ben dolu çantamı getirirdim evet. buraya zaten. Oyuncak odası fazlası da değil. Bir tane getirdim. Sen getirirsin bir sürü bir şey. Hmm. Tamam İranur bitti mi? Hocam. Bu ne? Dudak kremi. Hem de kiko. Ha, aa, bak gördün mü? Kiko'su varmış mi? onun Kikosu. da. Var. O 100 lira bir şey. Daha 100 Neyse, lira Neyse, değil o. Lira bu. Oh, Bakayım pembe pembe bir de gördün Öyle mü? Fosforlu pembe takıntısı herhalde. Evet hadi şimdi toplayın. Ki... Artık beslenme saati ondan sonra derse geçiyoruz. Hadi bakalım. Tamam, hocam bugün hocam. ders yapma saati. Yani bunların hangisi gerçek hangisi sahte bulmamız lazım Enes. Gerçek hocam, ders olarak başlayacağız. Hocam, tamam hadi toplayın başlıyoruz. Hocam hiçbir şey bilmiyorum. Barbie'ler. Burak Barbie evet. yine donmuş böyle ne getirdiniz? Var <laughs> bile bir bardak. Benimki daha büyük hocam. Oo. Benimki kupa ama. Evet biri cam bardak biri kupa. Benimki daha güzel işte kafam. Ken Bey gitti, ben gitti ben acaba ben Ken. Ben. Ken? Bilmiyorum ki Ken Bey gitti? Var <laughs> bile tepste getirmiş bunlar her şey getirmiş ya. Ya hanginiz saatte hanginiz gerçek hala ayırt edemedi. Oo, çok tatlı. Arkadaşlar yorumlara yazsınlar. Heh. Hangisi gerçek Barbie? Zeynep mi? Heyranur mu? Tabii ki ben. Bak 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 pembe bir toy box getir. Benim ben Sakin ol ya. Ay, neyse. Ken Bey. Ken Bey e, geldi. geldi. Nerede kaldın? Geç çabuk geç ne dikiliyorsun arkamda? Geldim Ken Bey yiyecek aldım. Ne aldın? Yiyecek. Ne getirdin? Bunları. Bakayım. Oreo. Oh. Bak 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 bak. boni bon. Hmm, orada bir şeyler daha var sanki mavi mavi. Ay şapkalı bir oyuncak çok tatlı. Evet, başka da bir şey yok. Yeter zaten Barbie'ler burayı doldurmuşlar. Bak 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 dönen bir şeker mi getirdin? Senin olabilir. <laughs> İstemez. Şimdi kızlar. Efendim? Ben karar veremiyorum. O yüzden size soru soracağım. Ha, ne sorusu? Bekliyorum. Matematik sorusu. Ohoho. Ona göre kim gerçek Barbie, kim sahte Barbie anlayacağız. Tamam bekliyorum soruyu. Evet Barbie'lerin ve Ken. Gerçek Barbie'yi bulabilmem için soru soruyorum. Bekliyoruz hocam. 5 çarpı 10. Ben Ben kaldırdım. Ben kaldırdım. Ben kaldırdım. Aa, kim? Ben kaldırdım. Ben. ben hocam. Ya ben dikkat etmedim kim kaldırdı parmağını. Ben hocam. hocam. Oraya gözümü mü kapattım? Ne yaptım acaba? Bilmem o Olsun. ben kaldırdım. Ay nasıl yapacağım? Hocam. hocam. O zaman hepiniz biraz daha söyleyin bakayım. 5 çarpı 10. 50. Yes. 50. Ah. Ee, sen sonra söyledin. Pardon Ken. Ya aynı anda söyledik. Gayet de geç söyledi hocam. Aynı anda evet. söyledik susun be. Bu ikisi önce 50 dedi, sen sonra üçüncü de durdun durdun 50 dedin. E evet. ne yapayım olamaz mı? Olamaz. Olabilir. Demek ki sen sahte kelsin. O zaman sahte kel. Bir tane var. Bir tane kel sahte olmuyor mu? Evde. Ya. Aa. Evde mi bıraktı? Evde mi bıraktı kendini? Şimdi bir şey. Ya evde... Çalışıyor valla. Bir tane Barbie, bir tane Ken varsa bence ya bu gerçek, Ken bu sahte ya da bu doğru, bu sahte. Sen gerçek, gerçek misin? Saftisi. Ya da ben gerçeğim, bu gerçek. <gülüyor> <gülüyor> Allah Allah. Tamam, bir soru soru daha soracağım size. Bir soru, soru daha sor. Evet şimdi kaç sorsam acaba, bilemezler. Evet, şimdi soruyorum. 15 artı 20. Ah! Barbie, sen niye geç kaldırdın parmağını? Hocam ya! Beni, beni lütfen. Hesaplamamı yaptın. <laughs> hocam. <de. gülüyor> Ay, gene hepiniz parmak kaldırıyorsunuz. Biriniz de bilmeyin canım. Hocam. Ya, biliyoruz hocam biz. Aa, bütün Barbiler de zekiymiş. Ben bilemedim şimdi bunların hocam, hangisi lütfen, gerçek, lütfen, hangisi lütfen. sahte. Ben, hocam, tamam hep birlikte söyleyin. 1 2 3 35. 35. Ne? Hocam, hocam aynı adı ya, aynı adı söylüyor. Hocam bizden yüzden komik oluyor. Ay, Ay. Ken tembel misin sen? Belki. <laughs> çalış da gel, çalış da gel. Şu Barbie'lerden biraz bir şeyler öğren Ken. Bunların kendine yararı yok hocam. Ay Hı. vallahi bunlar ancak süslenip püslenip... Ya süstürüp. hem aşkıyla hem zekiyiz, ne istiyorsunuz? Hayır, ya. Vallahi ya. Çocuğum. Benim gerçek barim ikisi de değil. <laughs> Bence Aynasın. de. Aynen Sen de gör. Öğretmenim. Ne oldu tatlım? Ben toy açmak istiyorum. Ha, aç bakayım ne varmış içinde merak ettim. Hmm, hmm Barbie. Efendim? Hayırdır canım? derste Pembe ne yapıyorsun? çıktı. Pembe mi çıktı? Hocam. Oh. Ha. Ken. Efendim hocam. Ne yapıyorsun derste çocuğum? Bir şey yapmıyorum hocam. Şu Ken oyuncağını ver bana. Neden? Benim olsun. Hayır benim olsun. Ah! Yürü git. Ah! ya? bir, bir kere... Aa, demek ki gerçek Barbie o. Ne alaka hocam ya? Kenny kaptaldı. Evet. ne alaka ne alaka ya? Neyse. Hiç benden gördü. Ben uzandım. Alamadım o uzandı. Hocam hadi açıyorum. Ben de bunu yiyeyim bari. Açayım hocam. Aç hadi aç bakayım ne varmış. Hocam Yırtıyorum birazcık ama. Ha. E biraz çabuk aç çocuğum. Hadi canım. Açacağım Hadi Sakız canım. çıkıyor zaten içinden genelde. Ne çıktı? Bu ne ya? Pembe, e, pembe yok onda. Aa. Aa, gerçek Barbie değil. Gerçek Barbie olsa pembe çıkar. Bence onu Ken'e ver. Mavi aa. çıktı. Teşekkür ederim. Evet çocuklar. Şimdi gerçek Barbie'yi bulmak için bir soru daha soracağım size. 4 çarpı 4. Yeah! Çocuğum. Hay bu da çok... mı kolay oldu? 16. Yani Aa! Biz de 16, 16. <laughs> Ama yani olmadı bu şimdi. O zaman bu sahte Barbie söylemedi bile. Ne evet, ne söylemedin <laughs> bile. Söylemedin <laughs> ne bile. ne oldu? Gerçek Barbie bu. Gerçek Barbie hemen söyleyiverdi. Evet. Şapadan. Evet. Hareketlere bak bak. <laughs> ha. <bıraktı gülüyor> ben hak da vermedim ama Böyle ben de söyledim. 16 o artık geride kaldı. Eee <laughs> Ne? Ha. Hocam! He. aynısını almış. Aa! Aa! <laughs> Barbielerin üstü başı da hep aynı. İkiz gibi gelmişler okula. Aa ikizlere bak ya. <laughs> ama onun kafasında bak bandanası var. Ama benim de belen var. Hani takmamışsın. Ha, takmak istemiyorum. Barbie yastığı var onun. Ay onun da var. Ay bunları hepsi kopuk et. O, çantası yok. Pembe. Barbie değil ki. pembe. Evet pembe. Evet çantan yok senin. Beslenme kabın da yok senin. Ha o muydu? Hmm. O nasıl ya? Hmm. Onu da tarayacağız. Evet, neyse bir soru daha soruyorum bakayım. Bu sefer bilemeyeceğiniz bir soru bulmam lazım. Nerede? Evet, şimdi soracağım soru tam Barbie ile alakalı. Hmm. Ken, bırakır mısın telefonunu? Oh, hocam bırakırım tabii ki. Barbie filmi hangi ülkede çekilmiştir? Ben bilmiyorum. Ah. Bu ne Aa bilmiyorum. Aa. Barbie'ler ne oldu? Uyuyacağım. Sallayacak Hayır ben, baş... ben, ben kaldırdım ilk. Ben kaldırdım. Bilmiyorum. O Soracağım. zaman ilk önce e, Enes sen biliyorsun herhalde. Bilmeyenlere sorayım bir. Amerika Birleşik Devletleri. Aa bilemedin. Evet e, Barbie'ler. Bu sarsın. Bu ilk. <laughs> Sallıyorum İngiltere. <laughs> sen söyle. Ee, Ankara. Ankara olmaz. Yurt dışı <laughs> olacak. Hmm. Ha Barbie bilemedin. Ben bildim mi? Bana öyle bir baktın ki bildim diye düşünüyorum. Ay Barbie sen bildin. <laughs> Nasıl İngiliz sen ya? Ya salladı tutturdu. <laughs> ya ben Barbie'yim işte bana vahiy indi. Tövbe çarpılacağım. <laughs> Hocam böyle şey bir tane daha soruyorum. Kudurdu kudurdu gene. Gerçek Barbie oymuş demek ki. Bir tane daha soruyorum. Buldun mu Ken? Hı? İngiltere yazıyordu. Evet İngiltere yazıyor. Hayat bitti. <laughs> helal. Gerçek gerçek Barbie bu olacak daha. Sen gerçek Barbie sen yardım et. Yardım et. Ay küçük Barbie. Ha bir soru daha bulup geliyorum Barbie ile bak, bak, bak. alakalı. <laughs> evet şimdi soracağım soruda Barbie'nin kaç adet filmi vardır? <laughs> Oh, ilk önce küçük Barbie parmak kaldırdı önce girden kenden başlıyoruz kendi sayı bakayım bir bir mi bir. sen Barbie üç <laughs> sen Barbie on beş Allah oh Alakaya God. bak bir üç on beş Alakaya kıyı mırdımız <laughs> Ay bu sefer de küçük Barbie bildi. Yeah. Ne? Ben şimdi nereden bileceğim bunlar hangisi gerçek hangi sahte. Oha 15 ay şimdi mi varmış? Evet. Oha. Oha. Neyse bugünlük Barbie çözemedim. Neyse. Arkadaşlarımız yorumlarda yazsınlar. Barbie'siz kaldım. Hangi Barbie gerçek hangi Barbie sahte? İnanır mı Zeynep mi? Ben. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı, atmayı yorum atmayı, unutmayın. Unutmayın. Unutmayı. Unutmayı. Sizleri ha. çok seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.